Bakanımızın e, genel müdürlük zamanından ve bakanlık döneminde Beyşehir ve bölgeyi çok iyi bildiğini ve bölge adına, <clears throat> bizim adımıza, ulaştırma adına e, çok büyük hizmetlerde bulunduğunu şahidiyiz. Bunun e, Beyşehir, Konya Karayolu artı en önemlisi Beyşehir'in Kızıl'ın elması olan Gembos yolumuzun e, bitiminde yardımlarını esirgemeyen e, bakanımıza ve bütün e, karayolları yetkililerimize huzurlarınızda çok teşekkür ediyoruz ve bu e, hizmetlerinin devamını hizmetlerin devamını e, bekliyoruz Sayın Bakanımızdan. E, şöyle bir aciliyetimiz var. E, Demirkapı tünelimiz açıldı fakat e, Antalya sınırından Konya sınırına geçildiğinde tek yola biniyor. Ee, burada ciddi boyutta sıkıntılar yaşıyoruz nakliyeci esnaflar olarak. Bunların acilen yani Gembos yolumuzun e, tünelimizin e, ikinci tüpünün açılması, ikinci tüpü tek tüp olarak çalışıyor. E, bu da ciddi riskler oluşturuyor. E, bazı vatandaşlar bu tünelimizi tersten kullanmaya başladılar. Neredeyse e, tünellerde facia olacak böyle bir sıkıntılarımız var. Acilen ikinci tüpümüzün açılmasını, Gembos yolumuzun Kızılelma e, tünelimiz açıldıktan sonra e, Aralık ve Ocak aylarında bir günde yedi bin iki yüz araç geçiyor. Ağustos ayında otuz bin araç geçiyor. Bu otuz bin araç Beyşehir'den geçiyor ve ciddi ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Ee, Sayın Bakanımızdan Beyşehir, Isparta yolu sadece dublo yol olarak yirmi beş kilometremiz kaldı. Ee, bunu e, bir buçuk ay önce Sayın Bakanımıza kendi makamında da iletmiştik, sağ olsunlar. E, Gembos yolumuzun ihaleye çıkacağını duyduk, sevindik. Kendilerinizde, huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Aynı hassasiyeti e, Beyşehir Isparta yolundan da bir an önce proje çalışmaları yapılıyor. Bu yolumuzun da bir an önce ihaleye çıkarmasını Sayın Bakanım'dan e, bekliyoruz. Huzurlarınızda çok teşekkür ediyoruz. Bir şehir içinde yapıyorsak e, bu e, huzurundan hepsinden Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Efendim,
Taşıyıcılar Konferansı
Benim yıllar evvel kurduğum hayali bugünü tasavvur etseydim bunu hayal edemezdim. Onun için Karayolu bünyesinden yetişen, bugün genel müdürlükten sonra da bakanlığa gelen değerli bakanımın yolun halinden bildiğini biliyorum. Kısa yolların nasıl yapılacağını bildiğini biliyorum. Taşağıl'dan Demirkapı Tüneli'ne, Derebucağımıza, Beyşehir'imize, Konya'mıza, Kapadokya'mıza, Kayseri'ye, Nevşehir'e, İstanbul'a kadar uzanan bir güzergahın tam merkezindeyiz şu an. Bizim Beyşehir Gölü nedeniyle şehrimiz itibariyle söylediğimiz bir söz var. Akdeniz'in terası, Konya'mızın denizi. O yüzden siz bizi hem Konya'mıza hem de Akdeniz'e hızlı, sadece Gembos diyorum, başka bir şey demiyorum. Başkanım zaten söyledi. Asıl bir şey söylemek istiyorum. Değerli bakanım, bizler Beyşehir'de Kadir Şinas iyilik bilenlerdeniz. Beyşehir boyların soyların toplandığı yer. Ecdadın buraya bıraktığı insanların topluluğuyuz biz. Bayrağına, devletine, milletine saygılıyız. O yüzden bölünmedik, bölünmeyeceğiz. Ve bugün kadere bakın ki ben de sizin aranızdayım. Velhasıl son dönemimde Allahü Teala'nın da bana yazmış olduğu bir kader, başta Sayın Cumhurbaşkanıma, Devlet Bey'e ve üst kademeye, milletvekillerimize tümüne teşekkür ediyorum. Bu son ahirimde benim söylediğim bir söz var Uğur Başkanımla Murat Kurum Bakanıma. Dediydim ki ben nesli tükenenlerdenim. Şu son dönemde beni korumaya almanız lazım diyorum. Beyşehir'i diyorum. Beni demiyorum aslında. Beyşehir'i korumaya almanızı istirham ediyorum.
Konya'nın incisi Beyşehir'deyiz Sayın Bakanım. Burası Sultan Alaaddin'in yazlık sarayının bulunduğu yer ve gölün kenarına gelince demiş ki cennet ya burasıdır ya buranın altındadır diye doğal güzellikleriyle ve insanlarıyla ilçemizin en kıymetli, ilimizin en kıymetli ilçelerinden birisi. Aslında burayı tarif etmemize gerek yok. Biraz önce iPad'i konunca önünde dedim ki Sayın Bakanım haritalardan daha iyi biliyor bu bölgeyi. Çünkü Karayolları Genel Müdürlüğü zamanında şu anda üzerinde konuştuğumuz bütün işlerde kendisinin çok büyük emeği var. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Allah sizden razı olsun. Bakanlığa geldiği günden itibaren de Konya'mızın tüm problemleriyle bakanımız çok yakinen ilgileniyor. Bugün bir yolun açılışını gerçekleştireceğiz. Konya'da raylı sistemlerle ilgili bir açıklamada bulunacak. İnşallah Konya'mızın yarınlar için bugün yeni bir başlangıç yapmış olacağız. Ben Sayın Bakanımıza hem bugün Beyşehir'imizi, Seydişehir'imizi, Konya'mızı teşriflerinden dolayı teşekkür ediyorum. Hem de bakanlığı döneminde Konya'mıza gösterdiği özel ilgiden dolayı tüm Konyalılar adına teşekkür ediyorum.
Baktık ki Konyalı insanlarımızın istemiş olduğu, onların duygularına tercüman olan bir bakanımız var. Bugün de Ankara'daki takibin dışında bizatihi buraya teşrif edip buranın yatırımlarını, projelerini burada ali heyetiyle, genel müdürleriyle beraber şehrimizdedir. Şehir olarak bu bereketten istifade edeceğiz.
Bugün bir Konya programı yaptık. Sayın Valimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız, milletvekillerimiz, il başkanlarımızın siyasi parti temsilcilerimiz, yine ilimizi yöneten değerli yöneticilerimizle beraber bir program yaptık ve Beyşehir'den başlayalım istedik ve burada da Beyşehir Taşıyıcılar Kooperatifi'nin misafiri olduk. Kendileri de bizi Konya heyetiyle beraber ziyaret etmişlerdi. Şimdi biz Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak çok iş yaptık. Ama biz esas AK Parti olarak Cumhurbaşkanımızın liderliğinde gerçekten hayal, hayal edemeyeceğimiz ya da ancak hayal edilse yapılabilir projeleri biz yaptık. Ve şimdiye kadar da bir malum seçim süresin, sürecindeyiz. Bunu söylemek istiyorum. Sadece bir seçimi kazanma sahikiyle asla biz hemşerilerimizi, vatandaşımızı asla kandırmadık. Yapamayacağımız hiçbir sözü vermedik. Bazen şu eleştirilerle karşılaştık. Ya başladınız ama biraz uzun sürdü. Evet, bazen bunlarla karşılaşabiliyoruz. Belli zorluklar yaşayabiliyoruz. Kamulaştırma problemi olabiliyor. Müteahhitin sıkıntısı olabiliyor. Zeminden sıkıntılar olabiliyor vesaire. Bazı sıkıntılar olabiliyor ama hiçbir işimizi Allah'ın izniyle yarım bırakmadık ve bırakmayacağız. Cumhurbaşkanımızın liderliğindeki hükümetlere de, belediyelere de, Türkiye'ye de bu yakışır diye düşünüyorum. Bugün inşallah açılışını beraberce yapacağız. Şimdi Demirkapı, diğer adıyla Gembos yolunun bir Mart'a kadar bölünmüş olarak tekrar verileceğini arkadaşlarım bana iletti trafiğe. Ben de sizlere bunu duyuyor, duyuruyorum. Elektromekanik işler vardı, havalandırma, aydınlatma vesaire. Onlardaki eksiklikleri tamamladık ve bundan sonra da artık orayı iki gidiş, iki geliş olarak bundan sonra bir daha kapatmamak üzere açtık. Talepler var. Beyşehir Isparta yolunun yapılması noktasında bazı projeler var. Onların yapım e, proje çalışmalarını yürütüyoruz. Bittiğinde yatırım programını alıp o ihtiyaçları da karşılayacağız. Şunu da ben söylemek istiyorum. Karayolları, ben karayolcuyum. Belediye başkanımız da bahsetti sağ olsun. Hani gerçekten Anadolu'dan çıkan işte Terzi Ali'nin Ve ev hanımı Hüsniye'nin evladı olarak buralara gelmiş olmak bizler için gurur verici. Cumhurbaşkanımızın kabinesinde yol arkadaşı olmak bizler için gurur verici. Ama bir o kadar da ağır sorumluluk olduğunu da söylemek isterim gerçekten hizmet noktasında. Biz karayollarından geldik. Ben oradan şunu söylemek için açtım onu. Karayolları Genel Müdürlüğü'nde birçok Konyalı hemşerimiz görev aldı, halen de almaya devam ediyor. Onların bu Konya Çevre Yolu projeleri meşhurdur ve gerçekten e, güzel e, projelerdir ve onları hayata geçirdik. Bakın artık çevre yolu dediğimiz yere eski çevre yolu diyoruz. Yenisini yapıyoruz. Onun devamı ile ilgili talepler var. İlk etapta ikinci etapını bitireceğiz. E, ve bu süreçte de inşallah çevre yolunun diğer bir bölümünü de bu sene içerisinde yatırım programını alma ile ilgili bir gayretimiz var. Esas hizmet edecek olan kesimi. Şimdi Konya'da tabii birçok bakan arkadaşımız Konyalı bu kabinede. Artık beni de sayın Konyalı. Sayıyı ben buradan söylemeyeyim kaç kişinin oldu, yoksa hani bir kıskançlık kıskançlık olabilir ama e, çok şükür onlar da Konya'ya hizmet ediyorlar. Biz kabinede onlarla işbirliğiyle hizmet edeceğiz. Buradaki e, şöyle tamamlamak istiyorum müsaadenizle. Biz bütün kurumlarımızla sahadayız. Biz vatandaşımızın içerisindeyiz. Bakın bazen bazı sizlerin sitayişlarıyla, eleştirileriyle karşılaşabiliyoruz. Bunları biz en üst seviyede dikkate alıyoruz. Ama bir taraftan da orada şöyle bir tespiti de yapıyoruz. O tespit de nedir? Hala çözüm beklentisi, hala o işin yapılma beklentisinin Sayın Cumhurbaşkanlığımızın liderliğindeki AK Parti hükümetlerinde olduğunu memnuniyetle görüyoruz. Onun için de sizlere ayrıca teşekkür ediyorum. Burada, burada şimdi iş adamlarımız var, ilçemizi yöneten arkadaşlarımız var. Ben katılımları için ve Sayın Başkanıma da ev sahiplikleri için ben teşekkür ediyorum. Yakışır.
Allah'ın izniyle.
Hadi bakalım, Allah'a emanet olun.
Sağ olun, var olun. Ayaklarınıza sağlık.
Babaya hürmetlerimizi söyleyin.
Ve aleykümselam.
Allah işini...
Allah
Hayırlı işler. Sağ olasın. Merhaba. Başkanım. Nasılsınız, iyi misiniz? Hayırlı işler olsun. Hayırlı işler olsun. Hayırlı işler olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Teşekkür ederim. Muhtarım. Oradaki hemşerilerimize selam söylersin.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm. Evet, burada kim var? Pat- patron kim? Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Biz de şöyle bir merhaba diyelim. Traktör tamiri mi, alım satım? Alım satım. Nasıl işleriniz? Allah iyilik versin.
Türkiye Cumhuriyeti Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Abdulkadir Uraloğlu Beyefendi program alanımıza teşrif ediyorlar. Alkışlarınızla hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz efendim.
Beyşehir Taşıyıcılar Kooperatifi'nde esnafımızı dinledik. Onlarla birlikte olduk. Sonra sanayide esnafımızı ziyaret ettik. Şimdi Beyşehir, Seydişehir arasındaki bölünmüş yolun açılışını hep birlikte gerçekleştireceğiz. Buradan Seydişehir'e gidiyoruz. S K M açılışımızı ve esnaf ziyaretimizi yapacağız. Sonra Konya merkezde Sedirler Köprülü Kavşağı'nın açılışını ve Konya raylı sistemlerle ilgili bir bilgilendirme toplantısı gerçekleştireceğiz. Tekrar Sayın Bakanımıza şehrimize teşriflerinden dolayı teşekkür ediyorum. Sayın Bakanım, Büyükşehir Yasası çıktığında en çok Konya'da bu yasa nasıl uygulanacak diye merak ediliyordu. Çünkü Konya'nın bu büyük coğrafyasında hizmet etmek çok zor, meşakkatli ve zahmetliydi. Ama gelinen noktada on yıldan sonra elhamdülillah ilçelerimizde büyük bir kalkınma oluştu. Bunda karayollarının çok büyük etkisi var. Konya neredeyse bölünmüş yol ağını tamamlanmış bir şehir konumuna geldi. Artık ilçelerimizi şehirlerimize bağlayan yollarla birlikte bugün burada olduğu gibi iki ilçemizi birbirine bağlayan ve Alacabel Tüneli tamamlandığında Manavgat'a giden yolu, Demirkapı Tüneli bugün ifade ettiğiniz bir Mart itibariyle tam kapasite hizmet verecek. Seriye giden vatandaşlarımızın daha kolay ulaşımı için bu kalitede bir yol inşa edilmiş oldu. Ben ilçelerimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Sizler şehirlerimizi birbirine bağlayan yollar inşa ederken biz de mahallelerimizi ilçelerimize bağlayan, ilçelerimizi şehirlerimize bağlayan yollar inşa ediyoruz. iki bin on dokuz iki bin yirmi dört döneminde iki bin kilometre Konya'dan Bakü'ye kadar mahalle yolunu şehrimize kazandırmış olduk. İnşallah aynı azim ve kararlılıkla çalışmaya devam edeceğiz. Ben yapılan bu hizmetin hayırlı olmasını temenni ediyorum. Tabii sizin hem bakanlık döneminizde hem de Karayolları Genel Müdürlüğü döneminizde şehrimize çok önemli hizmetleriniz oldu Sayın Bakanım. Herhalde şunu söylesek doğru olur. Bu bölgeyi bizden daha iyi biliyorsunuz. Bölgenin ihtiyaçlarını bizden daha iyi biliyorsunuz. Bakan olduğunuz günden itibaren de ne zaman gitsek şehrimizle ilgili hangi problemi söylesek o konuda hassasiyetinizi gördük. Ben Konya'da yaşayan iki milyon üç yüz bin kişi adına şehrimize yaptığınız tüm hizmetlerden dolayı şahsınıza ve ekibinize teşekkür ediyorum.
Göreve gelmesinden sonra çok kısa bir süre geçmesine rağmen bu şehrimize olan ikinci ziyareti.
Bizler de Ankara'da milletvekilleri, Büyükşehir Başkanımız, valimizle birlikte, il başkanlarımızla Konya'mızın meseleleriyle ilgili Sayın Bakan, Bakanımızın makamında iki kere daha bir araya geldik. Bu kısa süre içerisinde hep birlikte şehrimize hizmet üretmeyle ilgili çabalarımıza hep e, kayıtsız kalmadı. Az önce de ifade edildiği gibi daha öncesinden de bakanlıkla yaptığı görevlerden dolayı şehrimizi bizden çok daha iyi bilen bir kişiliğe sahip kendisi. Ben bir kez daha bu samimi yaklaşımından dolayı teşekkür ediyorum.
Bugün e, ilimiz açısından bereketli bir gün. E, gerçekten biraz önce Sayın Bakanımız esnafa selam verdiler, esnafla hasbihal ettiler. Onların işlerinin iyi gitmesi, onların bereketli bir şekilde iş yapması, onların küresel düzeyde rekabet güçlerinin artırılması, ulaşım altyapısının iyileşmesiyle ilgili devletimizin, hükümetimizin, Cumhurbaşkanımızın riyasetinde hasreten e, Karayolları Teşkilatı'nın, Sayın Bakanımızın öteden beri bu ulaşım hizmetlerini iyileştirmek için yüksek derecede bir iyileştirme faaliyetini hep beraber müşahede ediyoruz. Bunu hem stratejik düzeyde ortaya koymuş, ulaşım ekosisteminin iyileştirilmesi için bütün bileşenleri iyi bir şekilde organize etmiş, belediyeleriyle, diğer birimleriyle hepsine ödevler vermiş Sayın Bakanımız. Bu ödevlerin iyi bir şekilde yapılmasıyla bunun bir oluşturduğu sinerjiden, bereketten, Anadolu'nun dört bir yanından bu bereketten istifade ediyoruz. Bu ulaşım altyapısının iyileştirilmesiyle bir fabrikanın, bir üreticinin küresel düzeydeki rekabet gücünü artıracağı gibi insanlarımızın yaşam kalitesini artıracak çok esaslı bir hizmet. Bu hizmet Anadolu'nun dört bir yanında iyi olduğu gibi Konya'mızda biraz önce de ifade edildi. Gerçekten geniş bir coğrafyada çok etkili bir şekilde icra edilmiş oldu. Bu hizmetlerin e, devamını dilerken Sayın Bakanımızın hasreten bütün genel müdürleriyle beraber bugün gün boyunca e, ilimizde, ilimizde yapılacak faaliyetleri hem yerinde müşahede etmek, hem denetlemek, hem her birimize ödevler vermek, hem bunları hızlandırmak için teşrif ettiler. Şehir adına Sayın Bakanımıza teşekkür ediyoruz.
Binlerce yıl öncesine kök salan tarihiyle Akdeniz'in yaylası, Konya'nın denizi, Beyşehir'de Beyşehir Seydişehir yolumuzun açılış töreni vesilesiyle sizlerle bir araya gelmekten memnuniyeti ifade ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ulaşım ve iletişim altyapısı için yüz yirmi sekiz milyar lira yatırım gerçekleştirdik. Konya'nın bölünmüş yol uzunluğunu yüz... Sayın Cumhurbaşkanımızın yol medeniyettir sözünden hareketle memleketin yollarını yaptık, aşılmaz denilen dağlarını aştık.
Son yirmi iki yıl içinde karayolları için tam yüz elli iki milyar dolar yatırım gerçekleştirdik. iki bin iki yılında altı bin yüz kilometreden devraldığımız bölünmüş yol uzunluğunu yirmi dokuz bin dört yüz kilometreye ulaştırdık. Ana akslarımızın tamamına yakınını bölünmüş yol haline getirdik. Bölünmüş yollarla bağlanan şehir sayımız altı iken bugün yetmiş yediye yükselttik. Ülkemizin yalçın kayalarını, derin vadilerini tünel ve viyadüklerle açtık. Köprü yapım çalışmaları kapsamında iki bin iki yılında üç yüz on bir kilometre olan toplam köprü uzunluğu yedi yüz yetmiş dört kilometreye çıkardık. Tünel yapım çalışmaları kapsamında da elli kilometre olan tünel uzunluğumuzu yedi yüz elli üç kilometreye yükselttik. Başlatmış olduğumuz otoyol seferberliği çerçevesinde bin yedi yüz on dört kilometre olan otoyol ağımızı ise yedi yüz yirmi altı kilometreye çıkardık. Türkiye'nin dört bir noktasında doğusu, batısı, kuzeyi, güneyi demeden köyü, kasabası ya da büyük şehri fark etmeden yeni yol çalışmalarıyla ülkemizin ulaşım altyapısını güçlendirmek, modernize etmek ve vatandaşlarımıza daha konforlu bir yaşam sunmak hedefiyle adımlar atıyoruz. Çalışmalarımıza devam ediyoruz. Kıymetli Seydişehirliler ve Beyşehirli kardeşlerim, önde gelen birer sanayi, ticaret ve turizm merkezleri olan Akdeniz'in söylediğim gibi yaylası, Konya'nın denizi, Beyşehir ile Torosların parlayan yıldızı Seydişehir arasındaki ulaşım ağının gücüne güç katan Beyşehir-Seydişehir yolumuzda bunlardan bir tanesi. Bilindiği üzere İpek Yolu üzerinde yer alması bakımından tarih boyunca Anadolu'nun en önemli yerleşim yerlerinden olan Konya, günümüzde de ülkemizin ana ulaşımını sağlayan doğu, batı ve kuzey-güney yönlerinde uzanan karayolu bağlantıları ile önemli bir kavşak noktasındadır. Beyşehir'de hem Göller yöresinin öne çıkan yaşam merkezlerinden biri olan hem de Akdeniz ve İç Anadolu bölgelerini birbirine bağlayan önemli bir geçiş noktası ve turizm bölgesidir. Seydişehir ise zengin tarihi, doğal güzellikleri ve sanayi potansiyeliyle bölge turizmine ve yerel ekonomiye katkı sağlamaktadır. Bu nedenle Konya ve ülkemiz ekonomisi için büyük önem taşıyan bu iki ilçemizin ulaşım ağının güçlendirilmesi büyük önem arz etmekteydi.
Bu kapsamda da iki ilçeyi birbirine bağlayan tek yol standardındaki yolumuzu bölünmüş yol standardına yükseltecek çalışmaları başlattık ve çok şükür bugün itibariyle de tamamladık ve açılışını yapıyoruz. Bugün de huzurlarınızda bu projemizi açmamızın gururunu, mutluluğunu sizlerle beraber yaşıyoruz. Kıymetli kardeşlerim, mevcut haliyle sati kaplamalı tek yol standardında hizmet veren Beyşehir, Seydişehir yolumuzu yirmi sekiz virgül üç kilometre uzunluğunda bütünlü sıcak karışım kaplamalı bölünmüş yola dönüştürdük. Proje kapsamında yirmi sekiz kilometre uzunluğundaki, yirmi sekiz metre uzunluğundaki kavak ve otuz sekiz metre uzunluğundaki çifte köprüleri inşa ettik. Güzergahtaki trafik güvenliğini artırdık. Hızlı ve konforlu ulaşım hizmeti tesis ettik. Yolumuzun geometrik ve fiziki standartlarını önemli ölçüde yükselterek Beyşehir üzerinden Antalya'nın doğusunda bulunan Manavgat, Alanya gibi turizm merkezlerine ve Akdeniz sahil yoluna daha hızlı ve kolay erişim imkanı da sağladık. Seydişehir ile Beyşehir arasındaki seyahat süresini yirmi dört dakikadan on dört on yedi dakikaya indirdik. Böylece bu yolumuz ile zamandan otuz iki milyon lira, akaryakıttan yirmi beş milyon lira olmak üzere yıllık elli yedi milyon lira tasarrufta sağlamış olduk. Çevreye zarar veren araçların karbon emisyonunda üç bin seksen yedi ton azaltarak doğanın korunmasına katkı sunacağız. Yolumuz şimdiden hayırlı uğurlu olsun. iki bin iki yılından bu yana Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak Konya'mızın ulaşım ve iletişim altyapısı için yüz yirmi sekiz milyar lira yatırım gerçekleştirdik. Konya'nın bölünmüş yol uzunluğunu yüz altmış yedi kilometreden alıp tam bin iki yüz seksen iki kilometreye çıkardık. altı yüz on dört kilometre tek yol iyileştirmesi yaptık. Eğis'te Hadimi Viyadüğü ile ülkemizin en yüksek ayaklı ve en uzun dengeli konsol köprüsünü de Konya'da inşa ettik. Bu proje ile Akdeniz bölgesiyle İç Anadolu, İç Anadolu bölgesini kesintisiz bir şekilde birbirine bağlayarak Toroslara adeta bir mühür vurduk. Çalışmalarımıza burada da bırakmadık çalışmalarımızı. Şu anda devam eden Konya Çevre Yolu, Alacabel Tüneli, Konya Ereğli Ulukışla Yolu, Akşehir Yunak Yolu gibi sekiz ayrı karayolu projemiz bulunmaktadır. Ve bunların proje bedeli yaklaşık yirmi altı buçuk milyar lira seviyesindedir. Konya'nın demiryolu ağının güçlenmesi için de çok önemli yatırımlar gerçekleştirdik ve gerçekleştiriyoruz.
Efendim Beyşehir Seydişehir Karayolumuzun açılışına geçeceğiz.
Tekrar e, emeğe geçenlere ben teşekkür ediyorum. Burada seyahat edecek olan vatandaşlarımıza kazasız belasız bir seyahat ben Rabbimden niyaz ediyorum. Ve yolumuzun hayırlı uğurlu olması temennisiyle ben yolumuzun beraberce açılışını yapıyorum. Ya Allah, Bismillah.